Yayındayız.
Gol var mı'dan herkese merhaba. Tutankupon'un yeni bölümünde sevgili Berk Mertöz'le beraber sizlerle birlikteyiz. Berk hoş geldin.
Hoş bulduk Burak.
Ee, sonunda ligler geri döndü. Avrupa maçlarından bir, yani neredeyse kurtulduk diyeceğim yani.
Evet, ben...
Ee, çok da güzel bir gün bizi bekliyor aslında. Hem Süper Lig'de hem Avrupa'da çok çok üst düzey maçlar var. Ee, biz de tabii ki Tutankupon programında bunları değerlendireceğiz.
Hı hı.
Bahis diliyle e, dilimizin döndüğü kadar da yorumlamaya çalışacağız. Ee, yani kuponlarımız var. Benim kuponum var, senin kuponun var, Emrah abinin kuponu var, Mehmet abinin kuponu var, Güçlü Bey'in kuponu var. Ee, yani çok fazla kuponumuz olduğu için hızlıca başlayalım istiyorum ben. O yüzden istersen e, bir kendi kuponumla başlayalım diyorum.
Hı hı.
Ne diyorsun?
Tabii ki de Burak.
E, kuponumuz ekranlara gelsin. Sonrasında başlayalım. Yani bir, bir şöyle bir dış görünüşte bir yorum.
O değişik, değişik.
<laughs> Dış görünüşten garip duruyor değil mi?
Evet. Ben seninkini bilmiyordum çünkü şu an ben de ben mesela hiç farkında bile değilim. Mesela Beşiktaş Gençler Birliği'ne o ne ya Beşiktaş yirmi
Beşiktaş yirmi bir şut atar bahsi.
atar mı ya o kadar?
Ben işte bence atar. Yani e, bu
Ben şaşırdım bu konu. Hiç beklemiyordum. Seninle de konuşmadık. Sürpriz oldu bana da. Güzel oldu böyle daha iyi.
kuponu yapmadan önce Beşiktaş'ın bir maçlarına baktım. İçeride oynadığı Beşiktaş ne kadar şut atmış diye. Yani biliyorsun Beşiktaş e, tempoyu çok arttıramadı ligin ilk haftalarında. Hatta bu milli araya kadar da.
Hı hı.
Ama ben artık Gençler Birliği maçının Beşiktaş'ın tam yükseliş maçı olacağını düşünüyorum. E, bu sebeple bol şut göreceğiz bence. Bir kanatta Çerni, bir kanatta Cengiz Ünder, e, Rafa Silva, arkada Orkun, Abraham. Beşiktaş bence çok tempolu oynayacak. Gol bahsi alınmaktansa Beşiktaş'ın yirmi bir şut atacağını düşünüyorum. İsabetli de olup olmaması önemli olmadığı için bence gelecektir.
Hı hı. Ee, güzel aslında. Yani sonuçta Cengiz Çerni biraz daha e, temiz ayaklarla çıkacak bugün Beşiktaş. Ee, dediğin Orkun Kökçü de oynayacak. Rafa Silva da e, bir, ya şut olur da yirmi bir şut olur mu ondan emin değilim. Ama Gençler Birliği de beş dört bir karşılayacaktır. E, geride de hava toplarını karşılayacak e, belli isimler var. Gutas olsun. Böyle isimler var. E, çok uzun topa da gireceğini düşünmüyorum Beşiktaş'ın. Şut tercihi evet olabilir ama yirmi bir şut olur mu emin değilim tabii ki de.
Evet. E, Bayern Münih Dortmund çok e, basite kaçtım burada.
Hı hı.
Yüksek oranda denemek istemedim. Karşılıklı gol var. bir kırk iki gibi çok tatlı bir oran var. E, bence kaçmaz arkadaşlar.
Tertemiz.
Günün bence en rahat maçı.
E, Köln-Augsburg iki buçuk üst.
Bence de temiz.
Arkadaşlar iki takıma da bakın. Ligde oynadığı maçlarda çok gol yiyip çok gol atıyorlar. E, yine bence günün en rahat gelebilecek maçlarından, e, gol anlamında.
Hı hı.
E, Başakşehir Galatasaray'da e, maç sonucu tercihi bana göre çok riskli bugün özelinde. Onu söyleyeyim. Yani insanlar biraz katılmıyor bu görüşüme ama ben Galatasaray'ın rahat bir maç geçirebileceğini kesinlikle düşünmüyorum Başakşehir karşısında. E, bu sebeple gol tercihini öne çıkartmak istiyorum burada da. E, yine bir iki buçuk üst tercihim var. Toplam oranım sekiz elli yedi. E, yani riskli görüyorsanız Beşiktaş maçını çıkartabilirsiniz gibi. Ne diyorsun?
Ya Beşiktaş maçı evet, orada biraz oranı artıran sonuçta Beşiktaş maçı. Ee, biraz olabilir yani. Genelde mesela Beşiktaş'ın şut ortalaması ne? Ona da bir bakmak lazım.
E, şöyle söyleyeyim.
Mesela Eyüp maçında kaç şut attı Beşiktaş?
Hı hı, güzel soru. Eyüp maçında yir-, on dokuz veya yirmi şut atmış. Ya Başakşehir'de de aynı. Ortalamalar oraya çıkmış. Kocaeli maçında on üç şut. Kayseri maçında da sanırım on üç şut.
Hmm. Tabii Eyüp ve Başakşehir maçları biraz gelgitti maçtı. O yüzden e, böyle bir skorun çıkma, şeyde çıkması normal. Çünkü Beşiktaş her geldiğinde şutla tamamlıyordu e, ataklarını. E, Gençler Birliği'ne karşı kilidi açamayacakları dakika çok e, şey olursa e, yani şut tercihinde bulunmazlarsa sıkıntı. Biraz daha ortaya dönmemesi gerekiyor. Çünkü Gençler Birliği'ye o topları iyi karşılar. E, çok kontra ataktan sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum Beşiktaş'ın şahs- şahsen. E, ama biraz sahada Gökten Gürpüz oynuyor. O çocuğu beğeniyorum ben. Rıdvan'a, Rıdvan'ın defansif zafiyetlerini değerlendirebilir belki. E, Gençler Birliği de gol bulursa zaten Gökten'in ayağından bulabilir. Hani ya da bir asistiyle. Onun dışında Gençler Birliği'nin çok tehlikeli olabileceğini düşünmüyorum. Beşiktaş yani temposunu devam ettirirse yirmi bir şut neden, neden olmasın tabii ki de.
Arkadaşlar videomuzu izleyenlerden bir like rica edelim. Ayrıca lütfen maçlarımızı siz de yorumlayın. Şu an, e, bizi izleyen arkadaşlar. Siz de kendi yorumlarınızı yapın. Kendi bahislerinizi burada yazın. Hepsini okuyalım, hepsini değerlendirelim. Geçen haftalarda olduğu gibi, e, beraber güzel bir, e, yayın geçirmiş olalım.
Hı.
E, ya ben burada gelmez dersem bir kupona, yani bir maça hangisi gelmez?
Beşiktaş Gençler Birliği.
Diğerlerini daha mı rahat buluyorsun?
Bir, ya Dortmund bence de gol atar ya. Dortmund atar bugün.
Diğerleri de yine gelebilecek maç.
O yüzden garanti buluyorum yani biraz. Evet, kesinlikle.
Evet. Yani, e, benim oranım sekiz elli yedi, e, değerlendirilebilir ama işte zaten kuponun, e, oranını yükselten de Beşiktaş Gençler Birliği orada. E, güzel, çok iyi bir oran bence bu arada iki seksen beş yani.
Böyle değişik tercihler gerekiyor ya. Sonuçta biz bu e, şeyde dakika başı K G var iki buçuk üstle devam ettirmememiz gerekiyor.
Tabii.
Ben iyi yapmışsın o açıdan.
Evet.
Hani yapacaksak da üç tane yapıp bir tane böyle değişik bir şey eklemek güzel bence. Tercih.
Burada işte hani biraz golden kaçtım. Yani golü riskli buldum. Ee, Beşiktaş bence iyi şut atacak bu maç. Ama bakalım na- nasıl gerçekleşecek. Mesela çok riskli bulursanız yirmi şut tercihini ya da on dokuz şut tercihini de değerlendirebilirsiniz.
Hı hı.
Yani bu biraz değişkenlik gösteriyor. Ee, daha düşük orandan daha az şutu da alabilirsiniz diyelim ve benim kuponumu noktalayalım. Berk, sana geçelim.
Ee, bir sesinde biraz şey oldu bana. E, takılarak geldi sesim bana.
Ha, bir bakalım şu an bir seste problem var mı acaba?
Şu an bir an daha iyi, evet. Herhalde hızlı şey bir durun duraksayınca kendine geldi.
Ya uzaktan yaptığımız için maalesef zaman zaman bu tarz aksaklıklar yaşıyoruz. Ee, yani en az şekilde yaşamaya çalışıyoruz en azından, öyle söyleyeyim.
Maalesef ki. Hı hı. Ee, ben bayağı riskli bir kupon yaptım. Hemen söze giriyorum. Ee, Rize Tra- evet oranı çok yüksek değilmiş bu arada ama biraz tercihler şey adı nedir? Bir dakika.
Yani,
Tamamdır. Sezgin yazmış. Ba- bana gelişte bir sıkıntı oldu nedense onu belirttim. Ee, Rize Trabzon, yani Rize bence iyi oynamıyor ama e, cidden etkili ayakları var ve Trabzon karşısında da bir şekilde daha fazla konsantre olan bir takım. Çünkü Karadeniz derbisi e, ve iç sahada bir türlü Trabzon'a kaybetmiyorlar. E, ben e, Raksaki, Jureska bu tarz isimlerin cidden fa- e, fark yaratacağını düşünüyorum. Çünkü inanılmaz ayaklara sahipler. Emrecan Bulut da e, aslında fena değil yani geldiğinden beri Rizespor'a fark yaratıyor. Bir de mücadelesi ve topla birlikteliği tam bir Beşiktaş seviyesinde bir oyuncu hiçbir zaman değil ama Anadolu takımlarında fark yaratıyor. Rize'de de bence bu zamana kadar iyi işler yaptı. Ee, özellikle Raksaki cidden çok tehlikeli bir oyuncu. Yani Rize bence bugün puan alacak. Trabzonspor'da bir takılma yaşayacak gibi geliyor ama Trabzon gidişatı da iyi. Ben sadece biraz Rize'nin daha fazla motivasyon, motive olacağını düşündüğüm için böyle bir tercih bulundum. Bu arada çifte şansın oranı nedense çok düşük geldi bana. Ben anlamadım yani. Trabzonspor'un bu maçta favori değil mi? Ben bu oranı ben
yani bence ama yani şimdi istatistiksel olarak senin de söylediğin gibi Rize, Rizespor içeride Trabzon'u yenilmiyor. Bu yüzden ben, bence normal bir oran yani.
güncel form güncel form grafiklerine baktığımızda pek e, şey gelmedi bana, normal gelmedi.
Doğru.
Çünkü Trabzon
Rizespor son maçını kazanmıştı değil mi bu arada?
e, Rize evet beş iki kazandı Antalya deplasmanda. Ama o bir kıstas değildi bence yani. Beşiktaş Gençler Birliği, ben Beşiktaş'ın rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum bugün. Yani skora yansımasa da rahatlık. En azından ilk yarıda maçı bitireceğini düşünüyorum. Birden bir diyorum. E, Başakşehir Galatasaray'da e, maçın ikinci yarısı daha çok gollü geçer arkadaşlar. E, ama Galatasaray kazanan taraf olur. E, ve gollü de bir maç geçeceğini düşünüyorum. O yüzden böyle bir tercihte bulundum.
Yani Nuri Şahin'in artık bir reaksiyon vermesi gerekmiyor mu?
Gerekiyor da bugün verebilecek mi ya? Bugün verebilirse harbi helal olsun deriz. Ama <laughs> verebilecek mi soru işareti bence.
Ama takımda kalmak istiyorsa da bence bugün vermesi gerekiyor.
Evet, bugünkü galibiyet kredisini beş altı maç uzatır. Doğru.
Yani oyun olarak çünkü iyi bir Başakşehir yok ortada. Yani pek göremiyoruz.
Doğru.
Ee, yani bu maç özelinde bir şeyler göstermesi gerekiyor ki bence iyi kadroları var bu arada. Bak onu da söyleyeyim yani kötü bir kadroları yok.
üç beş iki çıkacak konuşuluyor. Bakalım. Forvet hattı da çok zengin.
Shomurodov'la Nuno da Costa mı oynar diyorsun sen?
Evet. O sakat bir çocuk var.
Evet, David Selke.
Selke'ydi sanırım. E, Hamburg'dan aldılar. Hamburg'da geçen sezon gol kralı oldu. Tabii sakat mesela o da oynadığı zaman fark yaratacağını düşündüğüm isimlerden biri. E, Nuno da Costa var. Son değil yani.
E, forma hakkı ver.
Oynaması gereken isim Nuno da Costa. Costa. Her ne kadar yaşı da olsa e, bu ligde son iki üç sezondur gösterdikleriyle fark yaratıyor. E, Shomurodov'la Nuno da Costa bence iyi bir ikili olabilir.
Ya Shomurodov, Bertu zaten benim pek kafama yatan bir ikili değil ya.
Çok alakasız gördüm. Bir de e, Galatasaray'ın da e, defansta hem Singo hem de Davinson'un forma giymeyeceğini düşünürsek e, hem Shomurodov hem de hızlı bir Nuno da Costa <laughs> biraz tehlike yaratabilir. Da Costa geçen sezon Kasım, Galatasaray Kasımpaşa maçında da doksan artı altıncı dakikada e, Rams Park'ta golü atan da isimdi. Galatasaray'ı da seviyor bu açıdan. Ben bu ismi değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum Nuri Şahin.
Yalnız bak Başakşehir'in orta sahası da çok güçlü.
Tabii Crespo, Kemen, e, Amine Harit.
Kaluzinski, Amin Harit yani çok geniş bir orta sahası var yani baktığımız zaman.
Bence gayet iyi bir kadro. E, Operi sol kanatta, Ebosele sağ kanatta.
İyi bir kadro. E, bu-
İyi yani.
yani
Şimdi Nuri Şahin'de çok bahanesi olmaması gerekiyor bu noktada.
kesinlikle katılıyorum. Artık yani işin bu noktasından sonra e, biraz reaksiyon göstermesi gerekiyor. Yani ben senin kuponuna baktığım zaman zaten çok hani risk olarak sadece Başakşehir Galatasaray maçını söyleyebilirim. Onda maç sonucu kısmından emin değilim ben. E, iki buçuk üst bence gelecektir. Yani Beşiktaş birden bir zaten muhtemelen Beşiktaş bugün görkemli bir galibiyet alır diye düşünüyorum. E, Rizespor'a da katılıyorum. Dediğim gibi dört sıfır altı yani bence günün güzel kuponlarından senin. Ya benimkinden, benim, benim kuponumdan daha risksiz en azından onu söyleyebiliyoruz.
O zaman sana bir soru. Sergen Yalçın yönetimindeki Beşiktaş en son iç sahada Gençler Birliği ile karşılaştığında maç kaç kaç bitmişti?
sıfır bir Bogdan Stancu atmıştı.
Evet.
<laughs>
Ben onu arkadaşlar kafede izlemiştim. Arkadaşım bu sene Beşiktaş'tan hiçbir şey olmaz demişti. Ve şampiyon oldu Beşiktaş.
O gol o maçtan sonra Beşiktaş yükselişe geçti.
Evet, o maç bir Josef de Souza iyi performans sergilemişti. Onun dışındaki herkes <laughs> yatıyordu.
Abu, Abubakar'ın Ghezzal'ın ilk maçlarıydı bu arada o maç.
Sonra bir anda bir şeyler oldu. Evet. Tabii onlar da alışamamıştı pek.
Evet. Arkadaşlar şu an on dokuz kişiyiz. Rica ediyoruz hem yorumlara katılın hem de videomuzu beğenin ki, e, daha fazla kişiye ulaşmış olalım. Ve, e, yani bizi izleyen arkadaşlar lütfen siz de, e, mesela bir Başakşehir Galatasaray maçı kaç kaç sonuçlanır ya da, e, nasıl bir şey bekliyorsunuz bahis terimi olarak lütfen yorumlarda bize, e, bu konuda destek çıkın.
Onu da belirtmiş olalım. Ee, belki o zaman senin kuponunu noktaladık.
Tabii.
Vatriyan yorum atmış. Tutan değil yatan kupon olmuş bu.
Doğru demiş. İnşallah yatmaz da. Bakalım.
Vatriyan kuponda neyi beğenmedin acaba? Onu da bir soralım. Yani hangi maç gelmez sence? Yani, ııı, yani harbi belki senin kuponuna baktığım zaman çok temiz bir kupon görüyorum ben ortada ya.
Rize Trabzon riskli bence sadece.
Bir şey diyeyim mi? Bence en garanti olabilecek Rize Trabzon.
Ya bana da öyle geliyor da Trabzon şimdi form grafiklerine baktığımızda Trabzon kazanması gerekiyor bence.
Oo. Muhammed'den bir yorum var. Galatasaray maçı için maç sonucu iki, dört buçuk alt daha mantıklı bence. Berk ne diyorsun?
Mantıksız değil, evet.
Tarık Karadeniz Başakşehir Galatasaray maçı karşılıklı gol var olabilir.
Doğru, katılıyorum. Başakşehir Galatasaray, evet.
Yani
Başakşehir'in gol atacağını düşünüyorum ben de.
evet yani en temizi karşılıklı gol var olur gibi hatta yani öyle söyleyeyim değil mi?
Evet, o da değerlendirilebilecek bir tercih.
Evet. O zaman bir Mehmet Ayan'la devam edelim. Ne diyorsun?
Tabii. Olur.
Mehmet abiyi getirelim ekrana. Mehmet abinin de <coughs> dört maçlık bir tercihi var.
Hı hı. Bir şey diyeceğim.
Ee,
Bir dakika, ben yanlış görüyorum değil mi bunu?
neyi?
Başakşehir'in oranı bir kırk yedi mi? Nasıl ya?
O M S bir mi kalmış? Tamam bir dakika.
Ya...
Orada bir, orada hayır, orada benim hatam var.
Ha, ben de şok oldum.
Ee, yani onu, onu şu an düzeltemeyeceğiz ama orada benim hatam var.
Şok.
Maç sonucu iki demişti Mehmet abi.
Sağlık olsun.
Ee, onu benim hatam olarak alalım.
Ha, tamam tamam, ben de
<laughs> Görünce garip duruyor.
ben orandan ziyade Mehmet abi totem mi yaptı sandım.
Hayır, orada maç sonucu iki tercihi var Mehmet abinin. O benim hatam. Onu şu an e, maalesef düzeltemeyiz. E, gözümden kaçmış. Özür dilerim. E, yani <laughs> bir kırk yedi olsa Başakşehir garip olurdu muhtemelen.
Hiç. Ben böyle bakıyorum ya. Şok oldum.
E, Mehmet abi Beşiktaş Gençler Birliği birden bir seninle aynı şey. Aynı şeyi söylüyor. Zaten üstüne konuştuk. E, Rizespor, Trabzonspor karşılıklı gol var.
Evet, daha fazla konuşmayayım.
Bu daha yatkın bence.
Evet. Mantıklı.
E, Hatay Çorum maç sonucu iki.
Çok mantıklı.
Mehmet abi alt liglerde e, çok rahat buluyor maçları. O yüzden Mehmet abinin verdiği alt lig maçlarını bence de e, ama o sürpriz oldu bak.
Geçen hafta bulamadı. Bulamadık.
Onu sadece Eren bildi.
Evet. Evet, harbiden helal olsun Eren'e.
E, Başakşehir Galatasaray arkadaşlar maç sonucu iki.
<laughs> Çok da güldük Eren'e de.
Maç sonucu bir değil. Maç sonucu iki. dört, dört sıfır altı bir oranı var. E, Levent altmış üçte Galatasaray üç. E, Vatriyan hayır maç sonucu bir demedi. Maç sonucu iki dedi. Orada benim hatam var. Onu da söyleyeyim. Yani tasarımını ben yapıyorum. E, Mehmet abi maç sonucu iki dedi. E, dört sıfır altı bir oran bence değerlendirilebilir. Emre abiye geçelim.
Hı hı. E, bu arada Şenol Çok teşekkür ederiz. Ben de yorumları açtım şimdi.
Yorumu okur musun belki?
Şenol, e, tebrikler, yeni denk geldim. Ab- abone oldum. Ne oluyor ya? E, şey yeni denk geldim, abone oldum.
Sanırım düzeldi. Düzeldi mi? Bir sıkıntı oldu mu?
Yok, konularınıza hakim oldum. Bildirimlerinizi açtım. Israrla takip edeceğim. Ee, ısrarla devam, saygılar. Teşekkür ederiz. Ee, Levent altmış üçte Konya yener demiş. Bu arada bir like tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz sevgili izleyiciler.
Şenol Bey çok teşekkür ederiz bu arada. Hafta, yani yarın da yayında olacağız. Hafta sonu iki gün yayındayız. Sizi her yayınımıza bekliyoruz ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Onu da belirtelim.
Emre abinin yirmi beş oranlı bir kuponu.
Ee,
Vay be. Bakalım.
Emre abi ama buna sistem oynanması gerektiğini söyledi. Bak onu belirteyim.
Evet, sistemde artar tabii.
Emre abi dedi ki yani buna sistem oynayın dedi. Ama ben sistem kısmını yazmak istemedim. Bunu zaten belirtiriz diye.
Hı hı.
Ya çok riskli bir kupon ama sistem oynayınca zaten üç dört oynayınca üçü gelse de yetiyor. Ee, yani Mainz Leverkusen'le başlayalım bak, ne diyorsun?
Valla Mainz'ın durumuna bir bakmak lazım. Cidden o yüksek oranlı bir.
Leverkusen iyi durumda ama.
Ee, çünkü Mainz'da hep hücum adına etkili isimler oluyor. Ona da bir bakmak istiyorum. Ee, onun dışında Bayern Dortmund'a katılıyorum. Sunderland, Sunderland Wolverhampton'a kesinlikle katılıyorum. Ee, çok gol çıkacağını düşünmüyorum ve Sunderland'in evinde Wolverhampton'ı yeneceğini düşünüyorum. Çok mantıklı bir tercih. iki iki elli üç oran çok mantıklı. Manchester City Everton'a puan kaybederse şaşırmam. Böyle bir bir bitebilir bu maç. Hani bazen oluyor ya bir sürpriz oynayacak olsam dersen. bir bir bitebilir.
Hı hı.
Böyle Manchester City evinde böyle bir bir beraber kalıyor ya bazı takımlarla. Mesela bugün bir bir bitebilir.
Ki Everton da çok formda.
Evet, bu, bu sebeple. Everton cidden uzun sene, seneler sonra bir kanatta Grealish, bir kanatta Iliman, Iliman Ndiaye bir gidiyorlar yani. O maçı ben izleyeceğim zaten saat ikide. Ee, şey de yaptım, not da ettim. Saat beşte, çok özür dilerim. Ee, Manchester City, Manchester City'de de bilmiyorum, Rodri yok.
Eren'in yayınlar demiş. Eren çok teşekkürler kardeşim.
Bugün Grealish de yok bu arada. Bunu da bilgisini verelim Everton'da.
Bir şey diyeceğim. Grealish'in olmadığı bir maç yani iki sıfır City alabilir.
Statü gereği oynamıyor.
Ya ben skor vermek istiyorum arkadaşlar maça. iki sıfır City demek istiyorum. Gelirse yarın konuşuruz zaten.
Mantıklı. Deep Ring oynuyor.
Ben iki sıfır City skor vermek istiyorum yani. İşi biraz üst raddeye çıkartalım.
Biraz evet, çok gol olmaz gibi geldi bana. iki gol. P G iki üç gol daha mantıklı.
Ee, Bayern Dortmund üç buçuk üst bir bence çok gollü geçecek ama Bayern kazanabilir mi emin değilim. Ben onu söyleyeyim. Ben bugün özelinde e, Dortmund'un çok iyi bir maç çıkartacağını düşünüyorum. Sezon genelinde olduğu gibi Dortmund sezonu çok iyi girdi. E, bu sebeple ben Dortmund'un E, diş geçireceğini düşünüyorum Bayern'e. Gollü geçer ama maç sonucunda emin değilim belki.
Mainz Leverkusen, evet Mainz kötü durumda. Son on altıncı sırada yer alıyor. E, gollü geçer, Leverkusen kazanır. Buna da katılıyoruz.
Ee, Ş-, Şenol Bey hangi günler demiş? Cumartesi ve pazar günleri saat on ikide, e, sizlerle birlikte olacağız. Hafta sonu bahis, e, bülteni değerlendiriyoruz. Sizleri de bu sebeple, e, bekliyoruz diyelim. Her zaman gelin lütfen. E, üç bir City içime doğdu diyor Eren. Ne diyorsun?
Olabilir. Biraz sıkıntı yaşayacaktır ama gol yollarında. Çünkü Grealish ileride çok top tutuyordu ve tüm asistler neredeyse Grealish'ten geldi bu sezon. Bunu da değerlendirmek gerekiyor bence.
Ben Everton'ın gol atabileceğini düşünmüyorum ya. Grealish yoksa.
Evet, bugün biraz sıkıntı yaşarlar.
Ya çünkü Everton'ın
Sadece biraz evet, City her türlü gol yiyebilen bir takım yani o defans, o hücum, takım defansı pek oturtamadılar maalesef. Ama belli olmaz.
ya Everton'ın kadrosu yetenek anlamında çok kısıtlı bir kadro.
Hı hı.
Grealish'i çıkarttığın zaman elde bir Iliman Ndiaye kalıyor. Dewsbury Hall'u ben beğenmem zaten.
O da bir yere kadar. Hı hı.
Yani City deplasmanında gol atmalarını ben zor görüyorum. City tek başına üç yaparsa onu bilemem ama, ama skor olarak ben skor veriyorum. iki sıfır City diyorum.
Hı hı.
Emre abinin kuponu bu şekilde sistemli olarak da oynayabilirsiniz. Onu da belirtmiş olalım yani. Emre abi de zaten, e, böyle belirtmişti. O zaman son olarak Güçlü Bey'in kuponuna geçelim ben. Ne diyorsun?
Tabii. Geçelim.
E, Güçlü Bey bu sefer, yani normalde Güçlü Bey'i bir otuz kırk oranlı kuponlarıyla biliyoruz ama bu sefer biraz daha az oranlı bir kuponla karşımızda. Ee, yani şimdi tek tek bakalım. Beşiktaş Gençler Birliği maç sonucu bir ve iki buçuk üst. Bence günün, yani ya bence yani şu Beşiktaş maçının bence herkes kazanır gibi mi geliyor Beşiktaş maçından?
Olur zaten. Haftanın sürprizi olur puan kaybı.
Değil mi? Çok sürpriz olur yani. Hiç, hiç sanmıyorum o yüzden. Ee, Rizespor, e, Trabzonspor bu sefer yani Güçlü Bey aslında hem ya Trabzonspor kazanır ya berabere biter demişti ama ben çift şans olarak ekledim. Onu da belirteyim. Ee,
Ben katılmıyorum.
ya sen şimdi Trabzon kısmına katılmıyorsun.
Yani bir Evet, zaten kuponumla beraber katılmıyorum.
Ee, Başakşehir Galatasaray iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. bir yetmiş iki.
Normal bence, çok basit bir tercih.
Ya bir taraftan bir taraf, e, üç sıfır kazanamaz bence de.
Evet.
O yüzden bunu da ben mantıklı buluyorum. Son olarak da Roma Inter karşılıklı gol var. bir altmış dokuz gibi de bir oranı var. Ee,
Yok. Ben de buna da katılmıyorum.
olmaz mı diyorsun?
Ben yine biraz kısır maç, defansın öne çıktığı iki maç bek- şey bekliyorum. Ee, aslında Inter'in maçları gollü geçiyor. Ee, ama şöyle bir gerçek de var. Ya kazanan olursa bir sıfır kazanır bir iki takımdan biri. Ben biraz iki buçuk altta daha yakınım. Çok gol olacağını düşünmüyorum.
Ya bu İtalya ma- ligi de öyle bir lig ki yani şu maçın normalde sıfır sıfır bitmesi çok olağan değil mi?
Evet.
Yani ya sıfır sıfır bitip
Tabii pozisyonlar da kaçtığı için sıfır sıfır bitiyor. yüzde yüz pozisyonlar şimdi. Kestiremiyorsun o yüzden ne desen tam ters çıkıyor.
ama bazen de bak bazen de öyle bir maç oluyor ki beş dört falan bitiyor.
Evet evet doğru. E, şey Juventus Inter.
Mesela yani Juventus Inter. Yani çok enteresan bir lig. Ee,
Tamamen top kaleye girer mi girmez mi onu, onu konuşuyoruz şu an.
evet. Ya ben Roma'nın kadrosuna pek güvenmiyorum. O yüzden ya karşılıklı gol var gelebilir tabii ama ya bu, bu Roma Inter maçını bir bahis alsam maç sonucu ikiler geçerim ben ya.
Inter bir sıfır kazanır bu maçı.
Değil mi? Yani ben de maç sonucu ikiyi daha yatkın görürüm. Ama bakalım belki de güçlü bir haklı çıkacak.
Bakalım.
Bunların da zaten yorumlarını yarın yapacağız. Kuponlarımızı da bitirdik. Ee, yayınımızın da zaten e, yavaştan sonuna gelmiş olduk böylelikle.
Hı. On, evet.
E, ekleyeceğim bir şeyler var mı Berk?
Ee, onun dışında bir maç var mı diye gözüme ba- bakayım hemen.
Tamam, konuşmak istediğimiz maç varsa onu da konuşalım tabii.
Ee, bakıyorum hemen. Yoksa da noktaları zaten. Bir bültene bakıyorum hemen.
Hı hı.
Süper Lig'de e, Ko- Süper Lig'de sadece Konya Kocaeli'ni konuşmadık. Onu da konuşalım. Konya Kocaeli hakkında ne?
Tamam, konuşalım.
Konya Kocaeli maçı ne olur sence?
Maç Konya'nın evinde.
Hı hı.
Konya lige iyi başladı. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Kocaeli ilk galibiyetini geçen hafta aldı.
Hı hı.
E, geçen hafta dediğim milli aradan önce aldı. Ben Kocaeli'nin genel olarak kadrosunun çok yetersiz olduğunu düşünüyorum. Konya bugün bence kazanır.
Hı hı.
Ee, Selçuk İnan'la da yollar ayrılır. Öyle geliyor bana.
Evet. Ben de seninle aynı şekilde düşünüyorum.
Yani çünkü Konya kadro olarak da iyi, e, oyun olarak da iyi, sezona da iyi girdiler. Ya Kocaeli, ya Eyüp'ü yenmek bir şey midir? Bu ligde kıstas mıdır? Kalmak için emin değilim.
Değildir. Katılıyorum sana. Şey, e, Melih İbrahimoğlu'nu da izleyin. Ben bugün yine iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Ben de takibimde olan bir oyuncu. Çok severek izliyorum. Konya'nın ben de kazanacağını düşünüyorum. Ya Serdar Dursun, Tayfur Bingöl, Can Uzun'la bir yere kadar çünkü.
Ya Kocaeli, Can Uzun.
Can, çok özür dilerim. Neydi? Can Keleş.
Yani
<laughs> Can Uzun nereden çıktı ya? Can Keleş.
Can, Can, ya bir şey değil mi? Can Uzun bile kurtaramayabilir Kocaeli Spor'u şu an yani.
Can Uzun da kurtaramaz şu an Kocaeli'ni. Can Uzun nereden çıktı ya?
<laughs> Yani, ya gerçekten Can Uzun da gelse o da kurtaramayabilir ama yani öyle bir şey.
Can Keleş. Yani imkanı yok.
O yüzden ben de Konyaspor'un yani kazanacağını düşünüyorum. Bakalım tahminlerimiz tutacak mı? Ben bugün artık yani bir kazanan çıkacağını düşünüyorum. Bir tutturan olacak bence bak. Bunu e, not edelim.
İnşallah.
Yarın o tutan kuponu konuşacağız hatta yani.
Ağzına sağlık Burak.
E, senin de ağzına sağlık Berk'cim. Yayınımızın sonuna geldik. E, yarın yine aynı saatte görüşmek üzere arkadaşlar.
Ee, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.